Meralardan hayvan başına otlakiye bedeli alınacağı yönünde çıkan haberler üzerine açıklama yapan AK Parti İl Genel Meclis Üyesi Edirne Süt Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Suiçmez, bunun uzun yıllardan beri muhtarlıklara tebliğ edildiğini ancak bugüne kadar uygulanmadığını söyledi. Suiçmez, hayvan üreticilerinin endişelenmemelerini isteyerek köylüden otlakiye bedeli alınması bugüne kadar görülmedi, bundan sonra da görülmez diye düşünüyorum dedi.
Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Ben bin dokuz yüz doksan altı senesinde e, muhtarlık yaptım. Daha sonra iki bin dörtte de muhtarlık yaptım. Ve şu anda da e, az önce yan tarafta muhtar arkadaşlar da var. Uzun yıllardan beri böyle rutin bir uygulamadır. Bu, bu tebliğ edilir şeyinde. Ha, kanundan mı kaynaklanır yoksa bir uygulama tebliğ midir mera e, yasasında? Bunu bilmem. Ama e, Tarım İl Müdürlüklerimiz bu rutin görevini yapar. Ama bugüne kadar böyle bir bedel hiçbir muhtarımız toplayıp da e, şeye yatırıldı, böyle bir zorlama ya da yaptırım şeyi olmayan bir olay. E, tabii bu meralarımızı e, düzgün ve düzenli kullanmayla ilgili de bir takım mera komisyonunun alması gereken kararlar var. Mesela meraların işte otlatmaya açılması veyahut meraların dinlenmeye bırakılma zamanı, yani otlatmanın kapatılması gibi süreleri il mera komisyonları belirler ve muhtarlıklarımıza tebliğ eder. Tabi burada il mera komisyonu, tarım il müdürlüklerimizin meralarla ilgili her yıl Edirne'de dahil olmak üzere bir takım mera ıslah çalışma programları da var. Ve bu kısıtlamaları yapmaları gerekiyor ki bu ıslah programlarından başarılı elde edilebilsin. Yani kısacası şunu uzatmadan söyleyelim. Böyle bir uygulama yok. Uzun yıllardan beri rutin gönderilen bir yazı. Bunun uygulanabilirliği yok. Yani kimsenin uyguladığı yok. Uygulanmıyor diye de hiç kimse kimseye de bir ceza yaptırımı yok. Yani burada küçükbaş ve büyükbaş hayvan sahiplerimiz herhangi bir endişesi olmasın. Ha, sadece şuna dikkat etmek lazım. Meralarımızı yormamak lazım. Meralarımıza iyi bakmak lazım. Onun için hiç kimsenin bir endişesi olmasın. Rutin bir uygulamadır. Mera ıslah çalışmalarımızda gerekli finansmanı e, devletimiz, hükümetlerimiz zaten tarım il, ilçe, il müdürlüklerine, ilçe müdürlüklerine sağlıyor. E, buradan köylüden, e, küçük baştan, büyük baştan herhangi bir para, otlakiye bedeli e, alınması bugüne kadar e, görülmedi. Şimdiden sonra da e, görülecek diyene ben e, düşünmüyorum. Öyle bir şey, yeni bir şey değil yani bu. Uzun yıllardan beri var olan bir rutin, bir gönderilen bir yazı.